Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Yaman ve Seher'in aşk hayatı kaldığı yerden devam etmektedir. Fakat Seher'in merdivenlerden düşmesi tüm seyircileri ve Yaman'ı çok üzdü. Yeni bölümlerde neler yaşanacağını tüm seyirciler merak ediyor. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.